Ateşi 41 derece. Vücut karaciğeri reddediyor.
Çok şaşırdım.
Lökositi normal.
Ama normal normal değil. Kadın zaten kortizon alıyor. Üstüne bir de bağışıklık baskılayıcı bir kokteyl verdiler. Yani normal, normal değil. Ah ah. Hey gidi dolap dere be. Özledim keratayı. Yani boş da olsa bir ses oluyordu, bir şey oluyordu. Ne derdi kim bilir ha? Şimdi burada olsa. Ne derdi? Enfeksiyon derdi. Hocam enfeksiyon olabilir derdi. Enfeksiyon tansiyonu düşürdü. Bu da karaciğeri sarstı derdi.
Öyleyse geniş spektrumlu antibiyotik başlamalıyız.
İstersen bir de güzel şöyle tavuk çorbası yaptıralım. Ha? O da en az seninki kadar işe yaramaz. Ama en azından içinde tavuk var. Önce ne tür bir enfeksiyonla karşı karşıya olduğumuzu bulmamız lazım. Saksı zamanı. Ne tür bir enfeksiyon? Uyku bozukluğuna, kanamaya, hareket bozukluğuna, organ yetmezliğine ve anormal derecede normal lökosit sayısına neden olur. Gelsin.
Tularemi?
Akciğerleri temizdi. Hem tularemi hareket bozukluğuna sebep olmaz.
Dolapdere. Sen söyle. Ne derdi Dolapdere?
Menenjit olabilir mi?
Ciltte meningokokların yaptığı döküntüler görülmedi. Kanama da olduğuna göre leptospirozis olabilir.
Konjüktivit yok. Kreatin seviyesi de yüksek değil. Leptospirozis olamaz.
Peki ya tifo? Ya da tekrarlayan ateşe yol açan bir hastalık olabilir mi?
Sudan'da olsaydı eğer bu dediğin çok mantıklıydı ama değil.
Seyahate çıkmışlar mı?
Yok, ikisi de bir yıldır şehir dışına bile çıkmamış.
Belki kadın yalan söylüyor. Arkadaşlarıyla veya komşularıyla konuştunuz mu?
Ben birkaç telefon görüşmesi yaptım, doğruladılar.
Köpekle konuştunuz mu?
Yabancı dillere sizin kadar hakim değilim hocam.
Belki de köpek seyahate çıkmıştır. Hı? Çıkmış mı?
Bir köpek çiftliğinde dünyaya gelmiş.
Hangi köpek çiftliği?
Araştırdım ben onu. Antalya Altınfıçı Köpek Çiftliği. Burada 2 gün boyunca kalmış sadece.
Zeyno hocam. Vallahi bravo, mahcup ettiniz beni. Olay yeri inceleme budur işte.
Altın fıçı köpek çiftliği. Altın fıçı. Nedir altın fıçı?
Nedir hocam?
Altın fıçı bir kaktüs çeşidi. Yani bizim köpek çiftliğinin sahibi sadece köpeklere değil, aynı zamanda tropikal çöllerde yetişen kaktüslere de meraklıymış. Benim gibi. Olay yeri inceleme.
Yani.
Haydi bakalım. Evet, biraz sihirbazlık yapalım bakalım. Küçük bir sihirbazlık numarası yapacağım şimdi sana. Şu burnunu alayım bakayım. Aldım. Bakın burnu burada. Şimdi bu burnu yok ediyorum. Ah, nereye gitti burun? Yok. Arayalım bakalım nerede? Neredeymiş bu burun? Neredeymiş bu burun? Bakalım burada mı? Bakalım, bakalım, bakalım. Burada mısın? Yok burada. Allah Allah. Yoksa burada mı? He? Bakalım burada mıymış? Burada olabilir mi? Aa, seni seni yumurcak burada saklanmış. Gördünüz mü? Ama pek buruna benzemiyor değil mi? Benziyor mu?
İyi de bu sabah baktığımızda şişlik yoktu.
Oradan bir enjektör ver bakalım. Evet. Nişantaşı. Al bunu koş laboratuvara. Sonra da İl Hıfzı Sıhha Müdürlüğü'nü arar haber verirsin.
Ne haber hocam? Ne diyeceğim bunlara?
Vebalı bir hastamız var de.
Veba mı? Ne vebası? Kara veba mı?
Öyle gözüküyor.
Vebayı kemirgenler taşır ama köpekler değil.
Pireler de taşır. Pireler vebayı taşır, biz de pireleri taşırız. Karışık. Hı? Anlatayım. Kaktüs. Altın fıçı kaktüsü. Bir geminin konteynerında tropikal kim bilir nereden gelmiş. Bizim pireler de bu kaktüsün dikenlerinin arasında uzun yol yapmışlar konteynerin içinde. Konteyner, gemi Antalya limanına yanaşınca ve bizim pireler acıkmış uzun yoldan geliyorlar. Haliyle konteyner açılınca gördükleri ilk tüylü arkadaşın üzerine hop atlamışlar. Mama zamanı cuk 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 cuk.
Vebayı köpekten mi kaptı yani?
Altın fıçı köpek çiftliği. Hı? Adı üstünde. Bizim köpek çiftliğinin sahibi kaktüslere meraklı. Konteynerdaki bu altın fıçı kaktüsünü almış, çiftliğin orta yerine dikmiş. Pirelerle beraber tabii.
Bizim köpek çiftlikte gezinirken pireler hop atlamışlar hav havın üstüne. Yeni evlerine taşınmışlar. Akın ve Melis köpeği sahiplenince olanlar olmuş. Vebaların küçük bir kısmında uyku bozukluğu görülür. Şimdi devasa, büyük, huzurla akan bir bakteri nehri hayal edin. Bağışıklık baskılayıcı ilaçlar bu nehrin önüne ne oluyor? Baraj oluyor. Baraj yapıyoruz nehrin önüne. Şimdi fizik basit. Akan suyun önüne baraj kurunca ne olur? Su yükselir. Biz ne yaptık saksı zamanı?
Bağışıklık baskılayan ilaçları kestik.
Bum! Yıktık barajı. Sel oldu. Bakteri nehri lenf nodlarının üzerine akın etti.
O köpeği hemen bulmamız lazım.
Bağışıklık baskılayıcı ilaçlara tekrar başlayın. Gırtlağına kadar streptomisinle doldurun. Üzerine gentamisin ve tetrasiklin yağdırın. Hortumdan boşalırcasına. Bu arada siz de test yaptırın. Adı üstünde veba. Bulaşmış olabilir. Koruyucu tedaviye başlarsınız hemen.
Ben veba mı oldum?
Merak etme. Tedavisi var. Yalnız bencilliğin tedavisi yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.